Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sizlere selamlarımı da sunuyorum. Çok lezzetli tavuk etli, tavuk sulu, muhteşem, doyurucu, besleyici bir patates yemeği tarifi sizlere paylaşmak istedim. Ama gerçekten çok lezzetli oldu. Hemen malzemeler listesine geçtik. Şöyle bir adet kuru soğan var küçük. Bir diş sarımsak var. Bir adet kırmızı kapya biber. Bir büyük adet patates. beş yüz milimlik tavuk suyu. Tavuk suyunuz yoksa sizler bir paket tavuk bulyon koyabilirsiniz. iki yüz elli gram tavuk göğsü. Bir yemek kaşığı salçamız var. Ve de tuzu ben göstermedim. Bir çay kaşığı e, sizler tavuk suyu kullanmazsanız, çünkü ben e, tavuğun suyunu kaynatırken zaten tuz koymuştum. Tuzluydu. Sizler bir çay kaşığı da tuz koyabilirsiniz. Öncelikle soğanı tabii ki doğradım. Doğrama aşamalarını sizlere göstermedim. Küçük küçük doğradım. E, zeytinyağı ile şöyle bir kavurma işlemi yaptıktan sonra kırmızılaşmadan sadece cansızlaşınca yine böyle küçük küçük doğramış olduğum tavuk göğsünü koydum. Birlikte kavrulması açısından ve bir hayli yumuşadı tavuk etleri. Sonrasında kapya kırmızı biberi koydum. Tekrardan şöyle bir çevirme işlemi yapıyorum. Salçayı koyuyorum bir yemek kaşığı. Hepsini birlikte kavrulsun diyerekten şöyle yine çevirme işlemi yaptıktan sonra geriye kalan yine böyle normal ebatlarda biraz iriye yakın doğramış olduğum patatesleri koyuyorum. Yakmamaya dikkat edelim. Kavurma aşaması önemlidir. Kavuralım. Kavurmadan direkt suyunu koymayalım. beş yüz milimlik tavuk suyunu da koyuyorum. Tencerenin ağzını kapatıp kapağını pişmeye bırakıyorum yemeğimizi. Ve de e, harlı bir ateşte yanarsa beş yüz milimlik tavuk suyu veya normal çeşme suyu koyarsanız yetersiz gelecektir. Çünkü çabucak suyunu çekip e, taneleri pişmeden susuz kalacaktır. O zaman sizler harlı bir ateşte pişirecekseniz e, bir litre su ile de bu yemeği yapabilirsiniz. Ben altını ocağın en küçük derecesinde yapıp hani altını kısaraktan ağır ağır pişmesini sağladım. Sonuç buydu. Harika olmuştu. Gerçekten çok lezzetliydi. Birebir aynısını yaparsanız sizler de aynı lezzeti yakalayacaksınız. Videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım beni takiptesinizdir. Takipte olmayanlar abone e, olursunuz diye inşallah e, düşünüyorum ve de mutlu olurum. Abone olursanız e, abone ol butonunun yanındaki zili tüm olarak açınız. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.